Fransız bilim adamlarının geliştirdiği bir yöntemle artık tiryakiler sigarayı aromalı bir içecek sayesinde rahatlıkla bırakabilecek. Hem de altı gün kadar kısa bir sürede. Doğal ve bitkisel karışımlardan oluşan ürün Türkiye'de de satışa sunuldu.
altı günlük bir periyotta ürünle sigarayı bırakmak mümkün.
Sadece altı günde sadece meyve suyu içerek sigara illetinden kurtulabilirsiniz. Fransız bilim adamlarının geliştirdiği aromalı içecek tiryakiliğe son veriyor. Türkiye'de de piyasaya sürülen içecek tamamen doğal ve bitkisel karışımlardan oluşuyor.
İçinde bitkisel sakinleştirici vardır, çarkıfelek çiçeği. Hijyenle saflaştırılmış ultra saf su vardır, hücreleri yeniler. Damarlar için çok önemli olan alıç meyvesi de içinde mevcuttur ve bitkisel nikotin vardır.
Kullanımı ise su içmek kadar basit.
Sigara içmek istediğimiz zamanlarda bir ya da iki yudum içiyoruz. Naneli çok fresh bir tadı vardır. O anda ciğerlerimiz rahatlar, ağzımızın tadı rahatlar, fresh bir hal alır ve sigara içmek istemeyiz.
Sıvı aynı zamanda aşırı yeme hissiyatını da dizginliyor.
Sigara içemediğimiz zamanlar e, abur cuburlarla böyle geçiştirmeye çalışırız. O ağız dudak tiryakiliğini ortadan kaldırmak isteriz. Bu yüzden e, kalorisi olmayan, yalnızca yüz kaloriden az bu üründen bir ya da iki yudum alıyoruz.
Ürünün en önemli özelliği ise sakinleştirici bir madde içermesi.
İçinde bitkisel nikotinin bulunduğu, e, bitkisel sakinleştiricinin, çünkü sigara içemediğimiz zaman çok sinirli ve stresli oluruz. Bu yüzden sakinleşmemiz gerekiyor ki hemen sigarayı elimize atmayalım.
Ürün aynı zamanda sigaranın vücut üzerindeki olumsuz etkilerini de ortadan kaldırıyor.
Hücreleri onaracak, onları besleyecek C vitamini bu ürünümüzün içinde mevcut.
Sigarayı bırakmak için üründen altı şişe kullanmak yeterli. altı şişesi doksan Y T L'den piyasaya sürülen içecek eczanelerde ve internet üzerinden satılıyor.